Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz bir süredir aralıklı oruç yapıyorum. Bugün de kahvaltıyı dışarıda etmek istedim ve size bir gün boyunca neler yiyip içtiğimi göstermek istedim. Çünkü çok sordunuz bununla ilgili soruları Instagram hesabımdan. Böyle bir yere geldik. Evet, şimdi önümde acai bowl var. Bunu mutlaka siz de duymuşsunuzdur. Özellikle YouTuber'ların bu son zamanlarda çok fazla tükettiği bir şey haline geldi. Ben de zaten onlardan gördüm. Evin yakınlarında da böyle acai bowl satılan bir yer olduğunu öğrenince hemen kalktım, geldim. Bu neden bu kadar ünlü derseniz, antioksidan bakımından çok yüksek bir değere sahip, yüksek antioksidan özellikler gösteren bir berry. Aslında nedir bu? Orman meyveleri ya da kırmızı meyvelerde zaten çok fazla antioksidan olduğunu biliyoruz. Bu acai berry de en koyu renklilerden biri ve bu mor rengi koyulaştıkça bir meyvede daha çok antioksidana sahip olduğunu gösteriyormuş. O yüzden güne bununla başlamanın hem doyurucu hem de vücudu temizleyici özellikleri olduğu söyleniyor. Rengi de gördüğünüz gibi koyuydu. Şöyle bir daha göstereyim. Üzerinde de granolalar var. Çilekler, muzlar, Hindistan cevizi rendesi gibi şeyler var. Evet, tadına baktım. Şöyle yarıladım hatta neredeyse, size de göstereyim. Tadı güzel ama ben daha şekerli bir şey olacağını tahmin etmiştim. Sanırım çok tatlıyı sevdiğimden. Şöyle rengini de tekrar göstereyim. Yenir mi yenir ama bu bowl'a, bu kaseye 7,5 dolar verdik. Her sabah da yiyecek halim yok tahmin edebileceğiniz gibi. Zaten aralıklı orucumu yaparken de bugün değişik bir gün olsun istediğim için yaptım. Yoksa normalde tost yapıyorum, avokado yiyorum vesaire şeklinde ilerliyor günlerim. Madem video çekiyoruz, değişiklik olsun dedim. Şu üzerindeki Hindistan cevizleri de gayet lezzetli. Hafif şekerli bir tadı var. Sabah acai bowl'umuzu yemiştik. Şimdi akşama geldik. Akşam normalde yemek yapıyorum. Bildiğiniz patatesli bezelye gibi. Instagram'da da paylaşıyorum biliyorsunuz. Ama bugün diğer sabahlarda yaptığım gibi bir domatesli peynirli tost yapıp size de göstermek istedim. Gayet basit. Yemek yapmak istemediğinizde uzun uzun kullanabilirsiniz. Ben üzerine biraz pul biber aslında bu. Pepper flakes de ekliyorum acı sevdiğim için. Siz istemiyorsanız eklemeyebilirsiniz.
Peynir olarak da yani mozzarella kaşar peynirinden daha kolay erişilebilir bir şey olduğu için mozzarella kullanıyorum. Ama tabii ki kaşar peynirle de yapabilirsiniz. Şöyle üzerine de domates dilimlerini koydum. 2 yuvarlak dilim yetiyor. Hatta bir yuvarlak bir yarım oldu bu sefer. Klasik tost yapıyorum yani uzun uzun tarif vermeye gerek yok. Şöyle kapatalım. Bu da klasik Türkiye'deki tost makinelerinden farklı olarak insanların daha çok işte köfte, hatta balık falan da pişirdiği bir ızgara olarak geçiyor. Şöyle göstereyim markasında George Foreman. Filmlerden, dizilerden çok duymuş olabilirsiniz. Yani ben öyle duyduğum için Amerika'ya ilk geldiğimizde hani adı tanıdık geldiği için aldım. Memnunum. Ama ben hiç işte içinde köfte vesaire yapmıyorum koku olmaması için. Evet, artık tost olmuştur diye düşündüğüm için şöyle bakalım. Evet, olmuş. O yüzden şimdi bunu akşam yemeği olarak yiyebilirim. Dediğim gibi normalde ben bunu sabah kahvaltısı olarak hazırlıyorum ama bu sabah acai bowl yediğimiz için akşam da yemek yapmak istemedim. Şöyle tostla geçiştireyim istedim. Evet, akşam yemeği olarak tost yiyince tabii insan acıkıyor. O yüzden şu an bir yarım avokado yemeyi düşünüyorum. Avokado nasıl soyulur, nasıl kesilir? Şöyle, yani bir sürü video var aslında, çok kolay. Olgun halini şöyle bıçakla fıt fıt keserek hızlıca ayırabiliyorsunuz ikiye. Zaten bıçaktan şu an kıvamı gözüküyor sanırım. Puding gibi bir kıvamı oluyor aslında. Şöyle dikkatlice aynı hizadan getirmeye dikkat ederek ve şöyle iki yana doğru hafifçe döndürerek ikiye ayırabiliyorsunuz. Gayet kolay oluyor. Ben şimdi yarısını bildiğiniz kaşıklayıp yiyeceğim. Ama üzerine zeytinyağı ve karabiber gezdirirseniz daha lezzetli oluyor. Püre haline getirebilirsiniz. Kalan yarısını da şöyle saklıyoruz. Onu da göstereyim hemen. Su dolu bir kaseye böyle ters bir şekilde kapatıp buzluğa atabilirsiniz. Böylece üzeri kararmıyor. Bir sonraki gün yine aynı şekilde yiyebilirsiniz. Ben şimdi kalanını yiyeceğim. Ve bugünü kapatacağım.
The point is that there's no grass because I'm putting matting out here and I really want a house, I want a yard, I want grass, I want space.
Merhaba tekrar. Bu videoyu aslında acai bowl'ların, tostun ya da avokadonun olduğu gün değil, bambaşka bir gün, hatta 2 hafta sonra çekiyorum. Çünkü bu 2 hafta içinde koronavirüs her yere sardı artık.
Not just to the but you go to the park for grass, I guess this is the patio.
Tüm dünyada pandemi olarak ilan edildi.
This is the master bedroom.
O yüzden ben de aralıklı oruç videosu paylaşmak istemedim doğal olarak.
Ooh, it's right off the Yeah, it's literally on the kitchen.
Bir kapanış çekmedim. Ama şu an artık bir kapanış olsun ve bu iş bitsin istedim.
Yeah, this is where we could blow this whole floor open, make this just a living room.
Bu arada Lipton siyah çay içiyorum.
I think Andrew could do incredible things with this house.
Şu an şekersiz.
However, at this point in our life, I think bringing a renovation home would be really disruptive.
Şurada gördükleriniz de eve yaptığımız, hop kaydı.
And I also don't think our budget allows for all the work that needs to be done.
Şurada gördükleriniz de eve yaptığımız stoklar.
We're renovating the whole downstairs.
Hem şurada var.
I think that's the right answer for us.
Buzdolabına sığmadılar çünkü.
But where are our
Evet, bunlardan bahsediyorum. Bir de şurada masanın altında var. Aralıklı oruca geri dönecek olursam, aralıklı oruçta 8 saat yiyebiliyorsunuz, 16 saat yiyemiyorsunuz. Ben öğlen 12 ile saat 8 arasında yapıyorum. Böyle kısacası.